Çocukların sesleri bayağıdır çıkmıyor ya. Poyraz Elif kuzenleri bayağıdır kalabalık ama sesleri neden çıkmıyor onu anlamadım.
Kesin yatıyorlar.
Hadi gel biz seninle beraber bir bakalım. Uyumuşlar mıdır dersin sen? Ne yapıyorlar burada?
Şunlara bak.
Aa!
Oo hayret.
Bir dakika, moralleri bozuk bu çocukların. Kızlar ne oldu? Niye moraliniz bozuk?
Anne bizim canımız çok şeker istedi. Oyun oynamaktan sıkıldık.
Aa, şeker istiyorlar.
Oo.
O zaman ne yapalım biliyor musunuz çocuklar? Yukarı çıkalım bakalım yukarıda şeker var mı? Olur mu? Aa, gidiyorlar, koşuyorlar bile, baksana şunları, dinlemiyorlar.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kızlar bir dakika dur. Aa, önleri kesti.
Ne, ne şekeri?
Hayır hayır. Yes.
Gece gece şeker yok.
Yok mu?
Yok.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Buraya bakın çabuk. Evde var ya inanılmaz güzel bir hazine var çocuklar. bir iki üç deyince dayınızı itiyoruz. Koş. İtin onu. Hadi hadi hadi.
Bak oğlum.
Kızlar koş hadi, devirin şunu kızlar, devirin şunu.
Yavaş yavaş düşersiniz.
Koşun yukarı çocuklar.
Yavaş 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 yavaş.
Poyraz koş sen de anneciğim, koş. Haydi bakalım sen de gel.
Ya <laughs> düşmeyin ama.
Yavaş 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 Poyraz da geliyor. Sen de geliyorsun. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Ben de geleyim.
Evet, bir oyun oynuyoruz. Haydi bakalım. Koş yukarı. Koş koş koş. Şimdi önce bakacağız bir şeker var mı diye, tamam mı? Ondan sonra da bir oyun oynayacağız çocuklarla. Kızlar, kızlar. Ay ne oluyor? Poyraz bağırma. Kızlar, herkes şimdi koltukta oturuyor, beni bekliyor. Tamam mı?
Hadi bakalım.
Haydi bakalım sen de geçiyorsun oraya.
Yavaş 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 yavaş.
Çok güzel bir oyun oynayacağız. Geçin bakalım şöyle. He. Işıkları da açalım şöyle.
Dur.
Geç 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 geç.
Ama fazla bağırmayın, Ela korkmasın.
Bir şey söyleyeceğim. Herkes bu tarafa. Hayır. Herkes bu tarafa. Ela nerede? Ela korkmasın. Ela burada yatıyor.
Seni minik minik baksana aynı benim gibi ya.
Arkadaşlar yüzünü gösteremiyoruz tabii ki de küçük olduğu için. Herkes böyle geçiyor. Geç geç. Poyraz nerede? Poyraz'ı da alın.
Sen sen de geç.
Evet kızlar, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Önce bakıyorum ben kaç tane şeker varmış, ona göre getiriyorum sayılı bir şekilde. Tamam mı? Ben gelene kadar burada bekliyorsunuz. Haydi bakalım. Sen de oturuyorsun. Sen de. Sen de gelmiyorsun. He? Sen de orada oturuyorsun.
Yok ben.
Haydi bakalım ben bir bakayım acaba evde şeker var mı? Sen nereye gidiyorsun? Bak yerini biliyor.
İlk bana ver.
He?
İlk bana ver.
Yerini biliyor. Bak <laughs> bir oyun oynayacağız. Dur dur bir dakika dur. Aç bakalım sen bir şurayı. Şekerlerimiz nerede nerede nerede? Burası çok karışmış.
Hayır bekleyin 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 bekleyin.
Bugün gelen bir sürü kargolar vardı. Bunları da yarın açacağız. İçerisinde sürpriz bir peluş var arkadaşlar. Bunu yarınki videoda göstereceğiz.
Açayım mı?
Şekerlerimiz nerede? Şurada. Evet onu ver bakalım.
Ama hepsine yetmez ki.
Yeter yeter yeter. Ver bakalım sen be. Kaç tane var? O değil değil. O değil. Ondan bahsetmiyorum. Jel olan var ya hani. Böyle kocaman bir kutu almıştım hani.
He, bu muydu?
Evet. Getir bakalım onu şimdi. Evet.
Wow, ben de açacağım ama.
Şşş. Gösterme. Gösterme. Dur dur. Bir dakika gösterme.
Poyraz otur.
Mızıkçılık yapıyor ya. Geliyor buraya bakıyor.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ben bunu ağzını açacağım.
Şşş.
Gözü kapalı alacaklar.
Hayır bir dakika. Önce çıkar bakalım. Çıkar bakalım. Kaç tane var? <gasps> İnanmıyorum. Bir sürü rengarenk jel bunlar.
Poyraz onları görmesin, onları görmesin.
Her renginden alalım şimdi. Tam görmesin kutuyu. Kutuyu götürmüyoruz, tamam mı?
Kutuyu götüreyim.
Kutuyu götürmüyoruz. Aç.
Herkes ise bir tane alacak.
Aç kapağını. Aç aç aç.
Kaç kişiler?
Aç kapağını, sayıyorum ben. Hadi gel Poyraz. Çocuklar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gelin bakalım. Gözü kapalı seçiyoruz, tamam mı? Herkes sıraya girsin. Herkes sıraya girsin, gözünü kapatsın. Poyraz'a bak ya. Anne ben seni yerim ya. Evet sıraya girin aynen böyle. Gözünü kapat Elif. Seç bir tane. Elif. Evet. Elif'e hangi renk geldi? Al. Hadi değiştiremezsin.
El değişemesin.
Mavi. Geç Elif. Elif sen de sıra. Kapat gözünü.
E, Poyraz'a ne yok?
Sarı. Meryem gözünü kapat. Bir dakika sıraya girsin. Sıraya.
Poyraz gel sıraya girelim. Gel sıraya girelim.
Sıraya girin. Sıraya girer misiniz?
Gel. Gel gel sıraya girelim gel.
Meryem seç.
Tamam. Sıraya gir sıraya. Gel tamam gel gel gel.
Vay sarı. Zeynep seç bakalım.
Pembe.
Ya pembe geldi. Evet şimdi kimde sıra? Meyra seç.
Sarı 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 sarı.
Evet mor. Şimdi Sümeyra seç. Gözünü kapat. Seç. Hangisi gelecek Sümeyra'ya? Çilekli. Belinay sende sıra. Ya gözünü kapatmadan al. Aa!
Vardı.
Çocuklar Poyraz'a kalmadı. Ya inanmıyorum ya. Poyraz'a kalmadı.
O nasıl açılıyor ya? Açılmıyor ki.
Poyraz sana kalmadı aşkım.
Çok zor. Ben oğluma hemen bir tane geçeyim.
Poyraz. Bir dakika ne yapacağız şimdi?
Gel oğlum. Sen gel yanıma gel.
Dur dur. İsteyelim önce bir kişi versin Poyraz'a. Poy- Çocuklar bir kişi Poyraz'a versin.
Ben vereceğim.
Hadi ver bakalım onu.
O versin.
Hadi ver sen ver. O vazgeçmiş.
Hayır ben de vermem.
Tamam Meryem sen ver.
Hayır ben de vermem.
Ya hiç kimse vermiyor Poyraz'a ya.
O zaman gel oğlum benimle.
Ne yapacağız şimdi?
Gel.
Poyraz dur isteyelim önce çocuklardan bir verirler belki ya.
Gel. Vermiyorlar. Vermiyorlar. Ne yapayım?
Hayır. Elif, Elif verecek. Ablası verecek. Ablası ver. Hadi ver. Al bakalım onu. Aferin ablasına. Ama Elif'e şeker kalmadı bu defada. Elif ben sana bakayım başka şeker var mı? Gel gel gel. Elif'le birlikte bakalım. Acaba Elif'e vereceğimiz başka şeker var mı? Yine aldın mı Elif elinden?
Açsana.
Niye aldın Elif?
Ne yapsın? Açsana.
Hayır Elif hayır sana verecektim ben. Ya niye aldın Poyraz'dan Elif ya? Ben sana daha güzelini verecektim. Niye böyle yaptın ya? Bir dakika dur bakalım burada olması lazım. Evet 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 şurada. Şurada bir şey var. Gel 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 gel. Aa! Sürpriz çıkmış. Elif bakar mısın? Ya çok güzelmiş. Toplu hem de. Toplu şeker Poyraz. İstiyor musun bunu? Yok. Aa jelibon istiyor. Jel istiyor. Jel. Sen de mi? Babası buraya gelir misin? Elif jel alıyor. Babası gel buraya.
Elif.
Bunu istemiyor. Jel istiyor. O da jel istiyor.
Öyle mi?
Evet bir tane de ona verelim ya.
Tamam. Ver, ver o zaman bunu ben yiyeyim.
Hadi gel. Tamam o senin olsun o zaman. Sana da kalmamıştı zaten. Elif'e şimdi hangi, bakalım Elif hangi rengi seçecek. Çıkar bakalım sen oradan jeli getir bakalım he.
Ya ben gözüme kapatacağım hangisi çıkarsa.
Hangisi çıkarsa tamam.
Ya hayır ya ama ben onu istiyorum.
Gözünü kapat. Elif gözü kapalı seçeceksin. Hayır gözünü kapat. <laughs> Ha, aynısı çıktı.
Aha aynısı çıktı.
Poyraz'a da aynısı çıktı. Bakayım Poyraz. Bakayım gel açalım hadi gel. Gel bakalım bana. Ben de bir tane alayım. Dur bakalım bana hangisi çıkacak.
Sana bir tane vereyim. Ver.
Dur ben seçeceğim. Ya sen niye seçiyorsun benim yerime?
Aha.
Bir dakika bakayım.
Çilek.
Aa en sevdiğim çıktı. Ben yok limonu seviyordum ya dur. Bir hakkım daha olsun benim dur dur.
Limonu mu? Aha limon.
Ya ama seçmeme izin vermiyorsun ya.
Ha, tamam ver hadi ver hadi.
Dur karıştıralım. Karış. O içinde bir sürü renk var. Şuraya bak.
İç.
Hangisi hangisi gözüm kapalı şu an bakmıyorum bakmıyorum. Ya ah!
Ya gözünü açtın ya.
Portakallı çıktı. Evet en sevdiğim portakallı çıktı.
Hile yaptın ya.
Çocuklar beğendiniz mi tadını bunun?
Hile yaptın ya.
Şekerleri.
Evet.
Yavaş ya ne oluyor? Niye bu kadar bağırıyorsunuz ya? Elif ne oluyor koro halinde burada ne oluyor ya?
Anne anne anne.
Poyraz. Senin yok mu? Ya yine Poyraz'a kalmadı. Al ya bu son şekerdi. Bu da senin olsun istemiyorum ya. Geri kalanların hepsini Ela'ya vereceğim ben tamam mı? Çocuklar yediniz mi?
O haberiydi.
Evet.
Bitirdiniz mi?
Evet.
Yok artık şaka gibi ya. Ay bugün bu çocuklar denize gitti. Şunlara bakar mısınız yüzlerine? Kıpkırmızı olmuş ya herkes burada ya. Şunlara bak.
Ne getirdin sen? Bir şey getirdi. Çaktırma diyor. Yine veriyor. Elif veriyor, dağıtıyor. İkinci kere veriyor hem de baba. Ay yeşil çıktı. Yeşil renk verdi.
Çaktırma, çaktırma, çaktırma.
Ve Poyraz da isteyecek şimdi.
Çaktırma, çaktırma, çaktırma.
Ay bence gece gece iyi bir şey yapmadınız ya. İki tane jel şeker.
Sen iki tane yedin, bana bakma boşuna.
Şuna bak. Elif sen iki tane mi yedin?
Al, sen de iki tane yiyeceksin.
İkinci mi o senin?
Evet.
Hayır, o zaman sana yok.
Kardeşim iki de.
Elif ikinci yiyorsun vallahi.
İkinci mi? Birinci yedim diyor. Baksana çocuk.
Hayır, ağzına var yiyor.
Bakayım Elif.
Ya bu birincisiydi. Ben ikincisini daha yemedim. Ben onun elindekini istiyorum.
Başka renk istiyormuş babası.
Aşkım bitti.
Başka bir renk ver. Aa yok Elif, aynı renk çıktı sana ya.
Ama yapma kızım ama. Elif yapma ama gel Elif.
Aynı renk çıktı sana.
Aşkım bu açık ama lütfen.
Poyraz'a?
Ya baba ya.
Bir şey olmaz kızım hadi bak kuzenler hiç ceza ediyor mu?
Poyraz'a yok mu? Bakayım.
Hepsi yiyor.
Poyraz ben de alabilir miyim? Poyraz bana da ver bakalım. Bunu mu verdin? Bu ne? Hep ısırmış yarısını. Şuna bak ya.
<laughs>
<laughs> Ya bu ne ya? Ben bunu istemiyorum. Gidip kendime Elif bu ne ya? Yine yarım verdiler bu çocuklar bana ya. İstemiyorum ya, küstüm. Gideceğim kutunun hepsini ben yiyeceğim. Haydi bakalım.
Yok.
Bak. Aa, hayır çekil oradan. Çekil, hepsini ben alacağım ya. Eyvah, kendini içeri kilitledi bak.
Koş koş koş. Gizlice gidiyoruz. Gece gizlice havuza gidiyoruz. Şş, gel gel, burada kimse yok.
Ne oluyor ya? Şş, bir dakika, ne oluyor burada?
Aha. Aha yakalandık.
Nereye gidiyorsunuz?
Yakalandık.
Gece gece ne oluyor burada?
Havuza gidiyoruz.
Gece gizlice havuza gidiyoruz.
Ne diyorsun Elifciğim? Şş, var mı? Bir dakika.
Ses koyma ses değil.
Ne diyorsunuz siz gece yarısı? Saattir haberiniz var mı? Saat bir buçuk gece yarısı.
Bak. Herkes yatıyor.
Anne bana ne?
Havuz ilaçlı.
Sus sus.
Bir dakika. Hayır, bekçi orada geziyor zaten. Giremezsiniz ki.
Bekçi bekçi burada kulübede. Biz onu takip ettik.
Ya sen bekçiyi mi takip ediyorsun?
Biz bekçi takip ediyoruz.
Hayır. Giremezsiniz. Bir dakika. Hey tükürme, ne yapıyorsun?
Anne valla ilaçlı ilaçlı umurumuzda bile değil.
Ya bizi bizi oyalamasana.
Hayır gitmiyorsunuz. Hayır diyorum size.
Koş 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 beni takip edin, beni takip edin.
Ne yapıyorsunuz Elif? Bir dakika bekleyin. Eyvah gidiyor bunlar. Ben de gideyim bari. Yoksa ben yakalanacağım. Suçlu olacağım ya. Şş, bir dakika. Eyvah ışığı da açtım. Eyvah eyvah yavaş. Yavaş bir dakika.
Dur bakayım ses mi geliyor? Tamam tamam tamam.
Şş, yavaş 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 yakalanacağız. Her yerde insanlar var yavaş.
Bakın ben bir bakacağım size var mı?
Şş, yavaş bir dakika. Bir şey soracağım. Bak bakalım. Var mı kimse?
Yaşasın kimse yok.
Ciddi misin? Bir dakika.
Lütfen.
Nerede? Elif, Elif burası ilaçlı. Çocuklar. Hey ilaç atmışlar diyorum size.
Bağırma bağırma bağırma. Bir ilaç mı?
Elif ilaçlıymış diyorum size. Duymuyor musunuz siz? Havuzu da mı? Poyraz'ı da mı sokacaksın ilaçlı havuza babası?
İlaç yok, ilaç yok, ilaç yok.
Yapma. Burada güvenlik var. Şş.
Gel.
Güvenlik burada geziyor diyorum ya. Elif, Elif sen de mi atlayacaksın?
Anne buz gibi. Utku atla.
Atlamayın diyorum size. Atlama. Gerçekten atlamayın. Yapma Elif, hayır.
Atla atla Elif atla Elif atla Elif atla Elif atla.
Hayır yapma.
Utku atlasın ilk önce.
Önce Utku atlasın diyor.
Atlasana.
Baksana şunlara ya. Ay, eyvah. Utku atladı. Vallahi atladı. Utku ne yaptın sen? Ya Utku'ya bakar mısınız? Utku bu ne cesaret böyle?
Atlasana.
Soğuk değil diyor baksana. Elif atlamıyorsun. Hayır Elif.
Elif atla çok bana güvenin Elif atla.
Elif atlamayacaksın. Elif yapma.
Elif atla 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 atla.
Atlıyor vallahi atlıyor. Eyvah. Güvenlik her an gelecek. Bekçi gelecek. Bekçi gelecek. Bekçi gelecek yapma.
Elif atla.
Elif yapma.
Bir, iki, üç atla.
Eyvah galiba atlayacak. Elif gece gece saat bir buçuk. Şş. Saat bir buçuk bir dakika.
Elif girsene bekçi geliyor.
Yapma. Elif yapmasana. Eyvah Utku itiyor Elif.
Aha o da gitti.
Ne yaptın Utku? Eyvah Elif, havuzda buz gibi.
Vallahi ben girmiyorum.
Sende mi sıra? Sen girmiyor musun?
Ben girmiyorum, ilaç yok.
Niye kandırıyorsun çocukları, girmeyeceksen eğer?
Bana ne?
Şş, sessiz ol, sessiz sessiz, bir dakika. Bir dakika, bir ses geliyordur.
Bismillah ses geliyor, ben kaçıyorum.
Eyvah galiba biri geliyor. Şş, saklan saklan saklan. Havuza saklan, biri geliyor. Biri geliyor, saklan. Saklan. Bir dakika. Birisi geliyor. Şş, bir dakika. Geldi. Şş, saklan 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 saklan. Saklan. Ne oldu?
Vallahi bekçi geliyor, bekçi, bekçi, bekçi. Vallahi bekçi geliyor.
Şaka yapıyorsun. Nerede? Saklan.
Bak geliyor, bak orada geliyor.
Çocuklar havuzda kaldı. Birazdan onları yakalayacak.
Bana ne onlardan ya?
Saklan saklan.
Bana ne burası yok.
Saklansana çabuk. Bekle ben de saklanayım.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Vallahi oradan birisi geliyor. Çocuklar saklan. Saklan.
Elif, Elif.
Geldi.
Aha.
Vallahi geliyor. Şş, şş, bir dakika dur. Etrafı arıyor. Bekçi bu. Eyvah. Şş.
Ne işiniz var burada sizin?
Aha yakaladı, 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 yakaladı.
Şş, dur dur dur. Anne babanız nerede diyor.
Bu saatte yasak.
Aha bize ele verdi.
Bizi ele verdi galiba.
Ben size söylemedim mi bu saati yasak diye?
Eyvah.
Hemen çıkıyorsunuz havuzdan.
Biz bilmiyorduk ki.
Ya vallahi benim haberim yok. Bak ben girmeyin dedim.
Ben size söyledim, yasak dedim.
Eyvah. Kovulduk galiba.
Ya bir şey olmaz ya, bir sefere çocuklar gitsinler ya.
Yasak kardeşim, yasak. Saat kaç? Bakın saat on bir buçuk.
Yasak mı?
Evet yasak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Kim dedi yasak? Bir saniye, bir saniye.
Ya bir dakika, kavga çıkacak. Yapmayın.
Bir saniye, bir saniye. Kim dedi yasak?
Bir sakin olur musun? Bir dakika.
Şimdi yasak mı?
Yasak.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bakayım yasak nasıl oluyor?
Beyefendi ya bir dakika durur musun sen? Hey!
Yasakmış, yasak.
Atlama, ne yapıyorsun? Ya kovulduk galiba.
Çıkın buradan. Çıkın kardeşim. Çıkın. Çıkın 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 çıkın.
Ben sana demedim mi atlama diye? Ya niye laf dinlemiyorsunuz ya siz?
Kardeşim çıkar mısın dışarıya?
Çıkın çocuklar hadi.
Hadi çocuklar çıkalım hadi.
Yürü çıkıyoruz hadi.
Çıkın hadi.
Yürü yürü.
Hadi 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 hadi.
Ya ben buranın parasını vermişim. İstediğim saate göre istediğim saate çıkarım.
Kardeşim öyle bir şey yok. Yasa diye kural diye bir şey var.
Nasıl öyle bir şey yok?
Ben sizin yüzünden ceza yemem. Çıkın dışarıya. İlaç attım ben havuza. Çıkın.
Ben çıkmıyorum.
Beyefendi tamam kusura bakmayın.
Çıkın.
Çıkmıyorum.
Tamam ya hayır lütfen bak kavgaya doğru gidiyor bu iş.
Çıkın kardeşim.
Hayır yapmayın.
Ceza atın. Hadi. Hadi.
Beyefendi bir şey söyleyeceğim bir dakika. Bak şimdi gece yarısı oldu ama çocuklar çok ısrar etti tamam mı? Ben girmeyin dedim bunlar bizi dinlemedi. Bunlar çocuk bu defalık bir şey olmasın.
Ben bir saat, bir saat önce yanıma geldiniz ve ben size ne dedim?
Gece yarısı biz nereye gideceğiz? Bizi kovuyorsunuz buradan şu anda.
Ben bir saat.
Siz de kovamazsınız.
Otel falan da yok.
Biz bir kere buranın parasını vermişiz. İstediğimiz zaman girmişiz.
Evet bak al.
Aa, ya bak sen de iyice bak işi yokuşa sürüyorsun yapma. Orta yolda buluşalım. Utku'yu da attı ya. Ya baksana çocuklar. Eyvah Poyraz hayır.
Buraya gel.
Poyraz'ı atma. Ya ne yapıyorsun?
Çıkın bak, benim başım belaya sokmayın. Çıkın.
Hadi bak uzatmayın lütfen.
Tamam tamam hadi çocuklar çıkalım hadi.
Niye bayağı belaya girecek gibi.
Uzatmayın artık, çıkın ya. Çıkın hadi.
Hadi tut babanın elini.
Şş, kovulduk, kovulduk var ya.
Elif hadi tamam hadi hadi.
Sokakta kaldık hadi yürü.
Hadi uzatmaya gerek yok hadi.
Yürü yürü çık çık.
Hadi gel çıkalım hadi.
Sizin yüzünüzden gece gece şu halimize bak ya.
Tamam çıkıyoruz ya. Bizim havuzda mı kaldık be?
Sizin yüzünüzden işten kovulursam bunun bedelini ödersiniz.
Adam doğru söylüyor hadi.
Hadi kızım hadi gidelim hadi gidelim boş ver.
Hadi yürü yürü. Hadi uzatmaya gerek yok.
Zaten havuzda iyi bir şey değil.
Kardeşim çıkar çocuğunu.
Çık dışarı çık. Bakalım nereye gideceğiz.
Gel kızım gel.
Gece gece bakalım nereye gideceğiz.
Gel.
Çıkar çocuğunu.
Çık dışarı çık Elif çık hadi. Rezil olduk sizin yüzünüzden. Şu halimize bak ya. Yürü.
Hadi hadi gel hadi gel hadi gel.
Girmeyin dedim ya. Utku'yla ikisi tutturdu gece gece havuza gireceğiz. Sen var ya baba olacaksın bir de ya.
Ya hadi.
Çocukları sokma dedim sana havuza ya gece gece.
Ya of burada donuyoruz ya.
Evet donuyoruz ya.
Yürü hadi yürü gece gece şu hale bak ya.
Hadi. Hadi.
Tamam tamam hadi konu kapansın bakalım ama nereye gideceğiz dur bakalım.
Tamam şu anda havuzda değiliz değil mi beyefendi? Biz şu an havuzda biz değiliz.
Kardeşim.
Ya hala uzatıyorlar ya bu nedir ya gece gece yapmayın diyorum size.
Siz bir gider misiniz? Siz bir gider misiniz? Ben şu an havuzda değilim. Bir şey soracağım. Ben şu an havuzda değilim ki.
Daha kavga edecekler bak şimdi yapmayın.
Ben burada uzanma hakkım var değil mi?
Tamam. Oturabilirsin, sıkıntı yok.
Ha oturma hakkım var benim.
Tamam, oturabilirsin.
Tamam size güle güle.
Aa, iyi tamam hadi gel gel.
Size güle güle. Ben burada oturup uzanacağım.
Tamam gel. Ya ne oturması ne yapmaya çalışıyorsun ya sen gece gece?
Kesin bir daha gireceğim.
Ne?
Bir daha gireceğim.
Sen ne diyorsun bak gerçekten bak.
Bir daha gir. Elif bekle, Elif bekle, Elif, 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 Elif.
Bizi buradan kovacaklar bir de almayacaklar.
Elif.
Şş, gidiyor galiba.
Gidiyor, gidiyor.
Laf söyleye söyleye gidiyor baksana ya. Ne yapacağız ne yapacağız yapma bak kavga çıkaracaksın gece gece rezil olacağız.
Döveceğim ha, döveceğim ha. Allah Allah girecek. Çocuk, dur.
Bekle gelin bekle gelin bekle gelin.
Elif hey girmiyoruz girmiyoruz.
Dur bakayım dur bakayım.
Gitti gitti baksana adam gidiyor gidiyor gidiyor.
Ben üç gidiyor mu? Durun.
Gitti vallahi gitti.
Atlayın.
Ne diyorsun? Ay yapma yapma diyorum ya.
Atlayın.
Bak rezil ettin bizi burada ya.
Atla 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 atla.
Yapma millet bizi. Ay atlıyorlar gece gece havuza ya.
Hey.
Bu bir de var ya eyvah eyvah bir de ilaçlı burası. Ne yapıyorsunuz?
Durun. Sana bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Yan komşudaki odadaki çocuklar da geliyor.
Şaka yapıyorsun.
Gelsinler mi? Gelsinler mi onlara?
Onlar da mı geliyor?
Bekçiyle çıldırtayım.
Bekçi çıldıracak gece gece.
Bekle bekle çağıracağım bekle bekle.
Aa gidip çağırıyor. Ne oluyor ya? Kimi çağırıyorsun sen? Çocuklar bir saniye siz kimsiniz? Nereden çıktınız? Ne oluyor?
Bunlar bizim, şimdi bunlar bizim yan tarafta yan tarafta komşu komşu.
Demek ki havuza giriliyor, biz de gideriz.
Ay bunlar nereden çıktı ya?
Atlayın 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 atlayın.
Bak hepsi senin başına kalacak.
Atlayın atlayın.
Yapmayın yapmayın gece gece.
Evet.
Eyvah bütün sitenin çocukları buraya geldi.
Elif şimdi atlayın.
Yapmayın diyorum yapmayın hey.
Bak.
Kavga çıkacak. Ay geliyor geliyor geliyor.
Yine mi geliyor?
Geliyor geliyor vallahi geliyor.
Elif atla gel Elif atla gel.
Bekçi geliyor. Saklan saklan bekçi geliyor.
Ömer atla Ömer atla.
Saklansanız da saklan. Ömer saklan geliyor geliyor. Eyvah ben saklandım.
Saklanın.
Vallahi ben saklandım. <gasps> Eyvah.
Ya.
Vallahi benim bir suçum yok bu defa.
Benle oyun mu oynuyorsun?
Gerçekten bak.
Benle oyun mu oynuyorsun?
Benim de bu sefer, benim de bu sefer suçum yok.
Bütün suç bu adamın yani ben söyleyeyim.
Bak gel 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 gel. Gel bak.
Ne oluyor?
Oyun mu oynuyorsun?
Yo.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Çocukların canı istedi.
Bak daha demin iki, daha demin iki çocuk vardı, üç çocuk vardı.
Kıramadım.
Bak herkes geldi bak. Dedim herkes geliyor.
Evet senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Arkadaş çıkar mısın?
Çocukların
Yok abi.
Bak
canı çekti.
Orayı da
şimdi bak.
Havuza geldiler.
boşaltın. Orayı da boşaltın.
Ben de dedim yapma diye dedim ama laf dinlemiyor ya.
Bak. Şu an sana havuzda bir şey göstereceğim. Şu havuzdaki kiri görüyor musun? Gel. Gel gel.
Havuz kirli mi?
Bak. Ya zaten bak havuza baktığınız yok bile laf ediyorsun. Bak şuraya görüyor musun? Bak.
Yapma bak deme böyle şeyler. Bak adam iyice sinirlendi yapma.
Yaklaş. Yaklaş abicim yaklaş.
Kardeşim ben buraya ilaç attım, ilaç.
Tamam abi ben gidiyorum ya. Çocukları alıp gidiyorum. Ya sen de gidiyorsun.
Ya!
Bekçiymiş ya.
Ne yapıyorsun sen? Bekçiyi de attı havuza. Ne yaptığını zannediyorsun? <laughs> Ya bu çocuklar da gülüyor valla. Bu adam çok sinirlendi.
Nasıl güzel mi su?
Ya yürü sen de o zaman ya.
Beğendi mi?
İt, it Poyraz'ı. Hadi sen de bir <laughs> Ya bu ne ya? Bekçiyi de kandırdık bekçiyi de.
Çocuklar nasıl güzel mi? Ömer güzel mi?
Bekçiyi de havuza attı. Ne yaptınız siz ya?
Şimdi bu yaptığın iş mi?
Ya.
Vallahi çok güzel. Bana bak sen de atlan zaten serbestmiş.
Ya ne diyorsunuz siz?
Bu yaptığın iş mi şimdi?
Bak kendisi de giriyor.
Aa.
Senin bu yaptığın iş mi?
Ya sen attın onu ne demek kendisi de giriyor. Bir de dalga mı geçiyorsun?
Kendisi de giriyor.
Hem adamı havuza atıyorsun hem de diyorsun ki bak serbestmiş demek ki.
Değil mi Ömer? Bak ne güzel çocuklar eğleniyor.
Ya bütün sitenin çocukları bu havuza toplandı. Bu olacak iş mi ya?
Sen de gel, sen de gel.
Poyraz da geliyor.
Gel Poyraz gel.
Bak şimdi Poyraz da atlıyor.
Gel oğlum gel. Oo.
Beyefendi kusura bakmayın lütfen ya. Gerçekten bu işin tadı tuzu kaçtı.
Aa Poyraz da girdi.
Bence siz de yürü, yüzün yani bence çocuklarla birlikte.
Bak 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 Poyraz da girdi.
Giriyorsunuz.
Bence herkes yüzsün yani değil mi? Bir gecelik de kurallar çiğnensin yani.
Evet.
Nedir yani değil mi?
Evet.
on dakika serbest tamam.
Çocuklardan kıymetli mi?
on dakika mı?
on dakika süre.
Çocuklar bir saat bir saat boyunca serbest.
Çocuklar on dakikanız var. Haydi. Bak bak yok sen yine yok sen bence yine kaşınıyorsun. Bak en son buraya var ya bak yönetici falan gelecek. İşler uzayacak bak söyleyeyim sana
Kim?
Ben
yapma.
Nerede yönetici?
söylüyorum, işten kovulursam bedelini ödersin.
Evet eyvah. Eyvah bizim başımıza eyvah. Hayır Elif.
Aha bir daha bak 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 bekçiye bak.
E, <laughs> bir daha girdi kendi girdi gerçekten de ya.
Kendi girdi.
Benden ne Çok eğleniyor.
Aa.
Bekçiye bak, baksana babamdan daha çok eğleniyor, Allah Allah.
Aa Elif doğru söylüyorsun.
Daha ne istiyorsun, tövbe estağfurullah.
Atla atla.
<laughs> Elif ya. Elif'e baksana neler diyor ya.
Çıkarması gerekiyordu. Çıkartması gerekiyor.
Bekçi daha çok eğleniyor diyor.
Tamam.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Bu gece kurallar çiğnendi bu sitede, tamam mı?
Evet.
Havuz sabaha kadar açık oluyor. Hadi bakalım. Herkes eğlensin istediği kadar o zaman.
Hadi sabaha kadar eğlenin.
Eyvah bekçi geliyor. Eyvah eyvah. Bence var ya bir şey söyleyeyim mi?
Abi sen işten kovulabilirsin. Senin işin bizi ilgilendirmiyor.
Elif, Elif sen ne diyorsun Elif?
<laughs>
Hayır anneciğim saçmalama. Çok ayıp Elif. Adam işten kovulsa bizim bizim yüzümüzden olmuş olacak.
Tamam hadi çıkalım da adama ayıp olmasın ya.
Hadi yeter. Çıkalım mı? Çocuklar çıkmayacağım diyor.
Çıkalım da adama ayıp olmasın ya.
Çocuklar çıkmayacağız diyor. Bir de terlik fırlatıyorlar bekçiye. Bunlar çok yaramaz oldu ha. Ben